Merhaba arkadaşlar, ben İncele nokta co'dan Burak. DigitalOcean T R nokta com projesi kapsamında sizlere ikinci videomuzda oluşturduğumuz droplet'e nasıl bağlanır konusunu anlatacağım. Öncelikle bilmenizi istediğim bir nokta var. Ee, her sunumda droplet'imizi tekrar tekrar oluşturacağız. Bu sayede aramıza yeni katılan arkadaşlar da işi en başından öğrenmiş olacak. Ve az önce dediğim gibi droplet'imizi oluşturuyoruz. Bunun için Create'e tıkladık. Hemen ardından droplet'imize bir isim veriyoruz. Ee, deneme droplet olsun. Ölçeğini seçiyoruz burada. Hangi droplet'e bağlanalım? Hangi bölgeye bağlanalım? Singapur olsun. I P v altı teknolojisini aktif hale getiriyoruz. Bu uygulamada ben size sadece droplet'e nasıl bağlanır konusunu anlatacağım için, e, burada ekstradan bir eklenti uygulama yüklemeye, yüklemeye herhangi ihtiyaç duymadım. Onun için dropletimizi oluştura tıklıyoruz. Bu işlem altmış saniye sürüyor ve de kar-, bizim tarafımıza bir mail gönderiliyor. Bu işlem sırasında ben videoyu durduruyorum. Tekrardan sizlerle olacağım. Evet arkadaşlar, kurulum işlemi tamamlandı. Az önceki verdiğimiz isim deneme droplet. Hemen burada I P adresimiz bulunmakta. Ee, dropletimizin kapasitesi burada yer alıyor ve de ekstradan burada bazı sekmeler var. Şu anda dropletimiz hazır ve bizim tarafımıza bir tane e-posta gönderildi. Bu e-posta içerisinde bazı özellikler, e, bulunmakta. Ön-, öncelikle I P adresimiz ve kullanıcı adımız ve de bizim şifremiz burada yer almakta. E, bunları kullanarak sunucumuza erişmek istiyoruz. Eğer sunucu erişimini site üzerindeki konsol access'ten yaparsanız bu biraz, e, sizin için sıkıntı olabilir. Çünkü kopyala yapıştırı kabul eden bir sisteme sahip değil bu. E, küçük bir sorun çıktı, onu düzelttim. E, Konsol Access'e tıkladıktan sonra deneme droplet login olarak yukarıda da bize mailde de belirtildiği, belirtildiği gibi kullanıcı adımıza root yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra Enter'a basıyoruz ve bizden bir şifre istiyor. Şifreyi buraya kopyala yapıştır yapamıyoruz maalesef. Elle teker teker yazmamız lazım. P Y M T R P Y M T R. Şifre yazılırken bu arada görmüyorsunuz siz ama yazıyor kendisi. P Y M T R T G P D T G P D P E E P E E yazıp Enter'a basıyoruz. Burada you are required to change your password immediately diyor. Burada bize gönderilen şifreyi hemen değiştirmemiz lazım. Burada şöyle bir hataya düşebilirsiniz. Ee, buradaki şifre değiştirme değil, şu anda sizin kullanmış olduğunuz şifreyi tekrardan isteyen bir e, bölümdür. Az önceki yazdığımız şifreyi tekrardan yazıyoruz ve ardından e, istediğimiz şifreyi sunucumuza atıyoruz. Birinci e, sunucuya erişim işlemi böyle gerçekleşmekte. Ben bunu biraz daha kolay hale e, dönüştürmek için sizlere PuTTY üzerinden anlatmak istiyorum. Putty nokta com, pardon, putty nokta org adresine girerek e, PuTTY'yi indirip e, çalıştırabilirsiniz. Ben de hali hazırda bu uygulama olduğu için tıklıyorum ve çalıştırıyorum. Burada hostname ve de giriş şekli S S H olarak belirtilmiş. Hostname bizim I P adresimiz. Bunu alıyorum, kopyalıyorum. Ee, evet. Daha sonra Open'a tıklıyorum. Böyle bir uyarı çıkıyor. Bunu e, umursamayın. Evet'e tıklayın. Login as, az önce de belirttiğim gibi kullanıcı adımız root. Burada bizden şifre isteyecek. Şifremizi buradan alıyoruz ve kopyalıyoruz ve Shift Insert'e basıp Enter'a basıyoruz. Kullanıcı e, bilgimizi yazdık, şifremizi yazdık. Az önceki gibi tekrardan bizde şifremizi yenilemeni, yenilememizi istiyor. Unique password şu anda current dedi, yani şu anda hali hazırda kullandığımız password, şifre. Yine Shift Insert basıp e, eski parolamızı yazıyoruz. Yeni parolamızı belirliyoruz. Ve yeni parolamızı tekrardan yazıyoruz. Enter'a basıyoruz ve şu anda sunucumuzun içerisindeyiz arkadaşlar. Evet, bu videoda sizlere sunucumuza iki farklı yönde bağlanma işlemi nasıl gerçekleştirilir onu anlattım. E, kafanıza takılan bir soru varsa e, mutlaka bana hem video altından hem de konu altından sormayı unutmayın. E, ayrıca digitalocean T R nokta com forum adresine üye olup bizimle bilgilerinizi de paylaşırsanız çok memnun olurum. Çünkü ben de bunu yavaş yavaş öğreniyorum ve benim de e, sahip olmadığım birçok bilgi var. Linux konusunda özellikle deneyimli arkadaşları aramızda görürsek ve de bilgi paylaşımını en üst seviyeye çıkartırsak bu projeyi daha da ileri seviyelere götürebiliriz diye düşünüyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.